Ay Cemre, bir durur musun artık ya? Tamam anladım, Ceren ağır saçmalamış. Cenk desen tırt çıkmış. Peki biraz önce neydi olanlar Nedim'le?
Bir şey olduğu yok Özge. Ya öfkeliyim, çok öfkeliyim.
Onu anladık canım. Ama canın da yanıyor. Ben var ya Nedim ilk geldiğinde gözlerinin içine baka baka şarkı söylediğinde anlamıştım biliyor musun bir şeyler olduğunu. Sen ne kadar gizlemeye çalışırsan çalış her şey ortada.
Ortada bir şey yok ki gizliyim.
Diyorsun. Cemreciğim sen buz gibi aşıksın Nedim'e, farkında mısın? Sadece kalbinden söküp atmaya çalışıyorsun.
Tamam, tamam kabul. Ama atacağım. Kalbimden de aklımdan da söküp atacağım onu.
Cemreciğim artık şunları bana bir kronolojik olarak anlatır mısın? Gerçekten ben dedektif gibi sıralamaya çalışmaktan yoruldum, çıkamıyorum işin içinden.
Özge neyini anlatayım? Nedim bana hayatımın en büyük hayal kırıklığını yaşattı diyorum. Yetmiyor mu?
Ama görüyorum ki bu onu hala sevdiğin gerçeğini değiştirmiyor. Ha, değil mi?
Sen benim güzergahımda değilsin diyen o. Yolunu değiştiren o. Gittiği yolda kaybolan da o.
Bak Cemre ben seni çok iyi anlıyorum tamam mı? Çok kırılmışsın. Sen hala seviyorsun Cemre. Seviyor musun?